Evet, merhabalar. Bugün 14 Kasım. Bugün sabah saatlerinde, yani böyle 8-9 gibi artık Ay Boğa burcuna giriş yapıyor. Çünkü 2 gündür eylemler yapıldı. Adımlar atıldı. Yapılması gerekenler gerçekleşti. O gözle bakıyorum. Hayatlarımızda olmasını istediklerimize karar verdik. Böyle düşünmeye çalışıyorum. Çünkü ben bunları yaptım. Hepsini önce kendi üzerimde uyguluyorum. Artık boğa enerjisiyle bunu rutine dökmenin ve istikrar sağlamanın zamanı geldi. Hani dün konuştuk ya, rutinler değişmeli diye. Rutinler nasıl rutin oluyor? Birkaç kere tekrarladığımızda alışkanlığa dönüyor. Şimdi yeni eylem ve adımlara başladıysak boğa enerjisi diyor ki bunları devam ettir, rutine dök ki alışkanlığın olup seni bir yere taşısın. Yeni aktivitelere başlayın. Yani dünden başladıklarınızı devam ettirin. Ama başlattığınız işlerinizin devamını getirmeniz çok daha önemli. Sabit burçta ay çünkü. Devamlılık gerektiren işler için oldukça uygun enerjiler var bir kere her şeyin ötesinde. Şimdi bakıyoruz Merkürle Plüton arasında da yarı zorlu bir açısı mevcut. Bu zihnimizin biraz karışacağını anlatıyor. Ama bu karışıklık kötü olarak algılamayın derim. Çünkü bu tamamen değişime karşı oluşacak bir geçit gibi düşünün. Kendi değer yargılarınızdan para kazanma yolunuza kadar neleri değiştirmeniz gerektiğine kafalar yorulmaya başlayacak aslında. Yani o yüzden dedim, hani zihinler biraz karışacak ama bu kötülük olarak algılamayın. Eyvah diye çanları çalmayın. Çünkü sizin değer yargılarınız, para kazanma konularınız tamamıyla bunları artık neleri değiştirebilirim soruları aklınıza gelecek. Bu doğal olarak gerginlik, bazen de agresyon verebilir. Çünkü yeni bir şeye atılmak bilmediğiniz bir şey. Bilinmeyen insanı zaten korkutur. Ama aynı zamanda da nasıl bir strateji uygulayabileceğimiz konusunda kafalar da çalışacak anlamına gelir. Yani ikna edici konuşmalar önce kendimizle sonra karşımızdakilerle yapmak gerekiyor. Önce kendinizi ikna edin. Ne yapmak istediğinize inanın. Çünkü konuştuğunuzda siz kendinize inanıyorsanız karşınızdakiler size zaten inanacaklardır. Ah, evet. Eğer biz içimizde inanırsak diyorum ya, ikna olursak, biz kendimiz ikna olursak, değişimlerimize karşı tarafı kabule geçirmemiz, inanın bana çok daha kolay olacaktır. Biraz bu <laughs> Plüton'la Merkür arası paranoya, işte bir şeyleri kurmaya da sebebiyet verebilir. Bu enerji de veriyor. Ama bu anlamda çevrenizdekileri sıkıntılı kişilerden de uzak kalın. Hani böyle takıntılı konuşan, onu bunu yapan kişilerden biraz uzak kalmaya özen gösterin derim bu dönem içerisinde.
Şimdi Merkür'ün aslında aynı zamanda da Mars'la da bir kadersel açısı var. Yani bu bizim biraz dürtüsel davranmamıza, takıntılı konuşmalarımıza neden olabilir. Tartışmalardan bu nedenle uzak kalın diyorum ben. İlişkiler, kalpler lütfen zarar görebilir. Ayrıca bu aralarda mekanik arızalar <laughs> aman derim bizleri birazcık zorlayabilir. Özellikle mesela alamadığınız, geçmişte kalan bazı ödemelerinizi alabilir ve aynı zamanda da siz de bazı ödemelerde bulunabilirsiniz. Bunlar karşılıklıdır, çift taraflı. Gergin hissediyorsanız eğer kendinizi, sevdiğiniz bir uğraşla vaktinizi değerlendirin. Ne seviyorsanız, kimi seviyorsanız, nerede olmak hoşunuza gidiyorsa kendinizi rahatlatmak için oraya sığınabilirsiniz. Hayatınızın keyfini nasıl sürebileceğinizi düşünün. Kendinizi tanımıyor bile olabilirsiniz aslında, biliyor musunuz? Belki böyle zamanlarda kendinizi keşfedersiniz. Evet, bugünlük de bu kadar. Yarın 15 Kasım'da tekrar beraber olmak üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.